Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bismillahillezî la yedurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve la fis-semâ ve huves-semî'ul alim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mulk ve allemteni min te'vilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Ya Rabbi sana hamd ederiz. Yaratmış olduğun nimetler adedince, yerlerde ve göklerde zerrat ve kürrat adedince seni överiz. Hiçbir varlığa seni eş ve denk koşmayız. Senden başka ilah olmadığını kabul ederiz. Ancak sana kulluk ederiz. Bizi kulluğundan mahrum etme. Kalbimize bu aşkı, bu sevgiyi daima son nefese kadar hayatımızın ilkesi olarak yaşayacak şekilde ver ya Rabbi. Rabbim yeryüzünde bir hercümerç, bir karışıklık söz konusu. Gerek fikirlerde gerek kalplerde. Bizim kalbimizi sırat-ı müstakime bağla. Nebi Aleyhisselam'a selam, salat olsun, salat selam olsun. Onun yolundan bizi ayırma. Onun tabi olduğu şeriata tabi olacak bir isteği bize bağışla. Hazreti Resulullah'ı bize sevdir. Onu sevenlerle birlikte yaşamayı bize nasip et. Yeryüzünde zayıf kardeşlerimize imdat konusunda bizi vesile kıl. Yeryüzündeki müminleri darlıklardan azat eyle. Zorbaların, şerlilerin, şerirlerin tuzaklarını başlarına geçir. İçinde bulunduğumuz günlerde hastalık sebebiyle pek çok kurgulanmış senaryolar var. Geleceğe ilişkin karanlık bir takım programlardan söz ediliyor. Ya Rabbi, müminleri hem uyanık olmaya sevk edecek sebeplerle baş başa bırak, hem de bu konuda bizim üzerimize düşeni yapmamız konusunda bize güç ve kuvvet ver, yardımını esirgeme. Değerli kardeşler, Haşr suresi. Haşr toplanma demek. Mahşer toplanılan yer anlamında. Öldükten sonra bütün insanların diriltilip toplanacağı yer. Bundan önceki konuşmamızda, yani Haşr suresini 4-5. Ayetler yazan videoda sözünü ettiğimiz toplanma burada da kullanıldı. O yüzden bu sure Haşr suresi diye anılıyor. Evvelül Haşr diye bir kavram var.
Bu toplanma ilk haşır yeri konusunda bir küçük açıklama vardı. Onu sizinle paylaşmayı o gün için unutmuşum. Sürgün edilen Nadiroğulları, sözünü ettiğimiz Nadiroğulları sürgünden sonra büyük bir kısmı Şam'a gitti. Çünkü Şam onların itikadına göre de toplanma yeri. Yani orada bir toplanma söz konusu olacak özellikle mahşer açısından. Çünkü Yahudiler de mahşere inanıyorlar. Sadece Yahudiler, Yahudi ırkından olanları Yehve'nin çocukları kabul ediyorlar. Ne olursa olsun azap onlara ulaşmayacak, cehennem onları yakmayacak. Diğer insanlar azaba düçar olacaklar. Dolayısıyla bu Haşr suresinin bir bölümünde ki 6. ayet kısa bir mana verdik. Onun üzerinde bir iki cümle bir daha söyleyeceğiz ve 7. ayetten devam edeceğiz. Biliyorsunuz Beni Nadir oğulları yurtlarından çıkarılınca geriye epeyce bir mülk kaldı. Hem arazi cinsinden hem de mal cinsinden işte evlerini bıraktılar, hurmalıklarını bıraktılar. Allah Celle Celaluhu bu bırakılan mallara fey dedi. وَمَا أَفَاءَ اللّٰهُ عَلَى رَسُولِهِ مِنْهُمْ. O mallardan Allah Celle Celaluhu Resulüne verdi. Yani o toplanan, o geride kalan malları Allah Resulü'nün inisiyatifine verdi. Çünkü فَمَا اَوْجَفْتُمْ عَلَيْهِ مِنْ خَيْلٍ وَلَا رِكَابٍ. Siz ne bir deve ne de bir at sürdünüz. Yani bunlarla ilgili bir savaş, bir kılıç kılıca, bir dövüş söz konusu olmadı. Dolayısıyla bu anlamda savaşsız alınan yerler devlet başkanının inisiyatifinde belli kurallar çerçevesinde dağıtılır. Ama burada ayet-i kerimede de dağıtılacak yerlerle ilgili detaya birazdan ulaşacağız. Fey fıkıh kitaplarında bir başlıktır. Artık Google söz konusu arama motorları var. Reklamda yapmayalım. Başka şeyler de olabilir. Yazarsanız fey, yukarıdan y'nin üzerine bir kesme koyarak bu ne anlama geliyor, ne demektir? Veya Kur'an-ı Kerim'de fey derseniz karşınıza çıkar. Tefsirlerde fey derseniz çıkar. Öğrenmemiz gerekir. Son cümlelerimiz şuydu. Maalesef zamanımızın Müslümanları Kur'an-ı Kerim'in bazı kavramlarından mahrum.
Hiç gündemlerine gelmemiş. Onlardan birisi de bu fey. Ne ganimet taksimi konu. Ganimeti gene iyi kötü kullanıyoruz aramızda, savaş ganimeti tarih kitaplarında geçmiş olması sebebiyle, ama fey, özellikle fey hiç kullanılmayan kavramlardandır neredeyse. Tıpkı Allah'ın malı evlatlara taksim ettiği miras hukukunda olduğu gibi bilgimiz yok. Dolayısıyla bu konuda bir bilgi sahibi olmak zorundayız. Dedim ki bu ayetler ahkam ayetleridir. Hüküm bildiren ayetlerdir. Bu ayetlerden çıkan sonuçlar hayata tatbik edilir. Nebi Aleyhisselam tatbik etmiş. Sonrasında Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer Allah Resulü'ndeki uygulamaları da dikkate alarak tatbikatı genişletmiş. Hazreti Ömer özellikle İslam'ı devlet kurumlarıyla bir kurum haline getiren kimsedir. Sasanilerin yıkılmasından sonra çok geniş araziler Müslümanların eline, Irak beldesinde özellikle kaldı. Hazreti Ebubekir dönemi Suriye beldesi de öyle. Dolayısıyla bu ülkeler, buralarda, bu topraklardan ganimetler de geldi, fey de geldi. Buralarda nasıl bir dağılım yapılacağı konusunda sahabe-i kiram toplandılar, aralarında konuştular. Ganimetlerin taksimi Allah'ın Celle Celaluhu kitabında 5'te 1'i humus olarak Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın uhdesine veriliyor. 5'te 4'ü de savaşa katılanlar arasında dağıtılıyor. Yani mülkiyet hakkı olarak veriliyor. Mesela İstanbul Kantarcılar'da bir kardeşim orada imamlık yaptı uzun zaman. Şu anda sahabe konusunda uzman bir kardeşim. Onu o dönemde ziyaret ettiğimde Kantarcılar Camii'nin kıssasını anlatmıştı. Kantarcılar Sarı Temurtaş veya Temurtaş diye bir zat İstanbul'un fethine katılıyor. Fetihten sonra ganimettir diye kendisine bir miktar imkan veriliyor. O da diyor ki ben Allah için savaştım. Bu imkanı şahsi mülküm olarak harcamak istemem. Tutuyor, o Kantarcılar Camii'nin olduğu yeri satın alıyor. O mıntıkaya bir medrese, bir aşevi ve bir cami yapıyor ki onların medresesi vesairesi şu anda kalmamış vaziyette, cami var. Bir de Mercan Yokuşu'nda iki tane konak, büyükçe konak satın alıyor. O konaklardan birisini camide ve medresede görevlilere tahsis ediyor, birisini misafirlere tahsis ediyor. Bir de biliyorsunuz Kapalı Çarşısı İstanbul'un, çarşıdan 8 tane dükkan satın alıyor. Dükkanları vakfediyor. O konakların gelirine, o giderine harcamak üzere vakfediyor. İşte ganimeti bu şekilde açgözlülükle beklemeyen bir Müslüman tavrı olarak da ben o zaman aklıma yazmıştım. Buna benzer bizim tarihimizde pek çok örnekler var. Mesela Macaristan ovalarının 4'te 3'ü vakfiyedir derler. Bu şekilde ganimet olmuş. Sonra o ganimet olarak üleştirilmemiş de fey olarak onlar vakfedilmiş. Vakıf araziler, vakıf arazilerin Osmanlı mülkündeki faydası, vakıf arazilerin gelirleriyle Osmanlı Devleti'nin savaşan askerlerinin hem atları hem kılıçları hem yiyecekleri, yani onların ihtiyaç duyduğu bütün malzemeler buralardan veriliyordu. Dolayısıyla mesela işte Yıldırım Beyazıt Han evlendiği zaman Germiyan oğlunun beyinin kızıyla Kütahya bölgesini Yıldırım Beyazıt'a düğün hediyesi olarak veriyor Germiyanoğlu. Yıldırım Beyazıt Han da burayı, Murat Han o zaman padişahtır. Burayı vakfediyorlar ve vakıf toprağıdır. Ve arazi bir öşür alınan arazi öşriye vardır. Bir de arazi hareciye vardır. Yani bu şekilde zapt edilmiş topraklar eğer zapt edildikten sonra ganimet olarak dağıtılmış ve kişi mülkiyetine geçmişse bu arazilerden öşür alınır. Eğer dağıtılmamış da kişi mülkiyetine geçmemiş de orada yaşayan Hristiyan ahalinin kullanımına bırakılmışsa veya kullanım çerçevesinde ortaya konulmuşsa devlet bunların gelirlerini belli bir çerçevede orada çalışanlara yetecekten fazla, yani böyle kıt kanaat geçinmek değil, köle çalışması değil, bütün ihtiyaçlarını dolum döküm karşılarlar. Onun üzerinde haracını alır, cizyesini alır, vergilerini alır ve devlet bununla giderlerini karşılar. İşte buna fey deniyor. Buna fey. Şu anda bizim devletlerimizin hukukunda da bu anlamda elbette gelirler ve giderlerle ilgili pek çok kanunlar var. Ama fey kavramı unutulmuş bir kavram ama bilinmesi gereken bir kavram. İşte eğer müminler at ve deve sürmeden, kılıç efendim şakırdatmadan bir yeri almışlarsa Allah Celle Celaluhu Resulüne onu verdi buradaki ayette. Bundan kıyasen فَاَعْتَبِرُوا ya ulil ebsar geçmişti 3. ayette. Kıyasa delildir diyorlar. Kıyas yapılabileceğine delildir. İbret alın ey basiret sahipleri anlamına geliyor. Kıyasen demişler ki Nebi Aleyhisselam devlet başkanıdır. Bunlar da bugünküler de devlet başkanına verilir. Devlet başkanı da bunları Allah'ın emrettiği alanlar çerçevesinde adaletle dağıtır. Yani insanlara ulaştırır. Bunlardan elde edilen geliri ve Allah Celle Celaluhu velakinnallah yusallitu rasulehu ala men yeşâ. Allah rusulehu, özür dilerim. Velakinnallah yusallitu rusulehu ala men yeşâ. Allah peygamberlerini dilediği kimseye musallat eder, galip eder, üstün kılar Bu anlamda bir hükümdür. Ve vallahu ala kulli şeyin kadir. Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretleri her şeye gücü yetendir. Ala kulli şeyin kadir ile ilgili geçmişte söz etmiştim. Ve huve ala kulli şeyin kadir kitabımızda defaten tekrarlanan ayetlerden birisidir. Dolayısıyla bunu her okuduğumda Allah'ın her şeye gücü yeter. Neye? Şu anda benim canımı hemen almaya, evimi hemen yıkmaya veya beni imkanlar içinde donatmaya veya beni iyi insanlarla yaşatmaya veya beni kötü insanlarla imtihan etmeye. Dolayısıyla Rabbi Zülcelal kullarını yeryüzünde dilediği gibi imtihan eder. Bu malın Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a tevdi edilmesinde Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın uygulamasının örneğinin ortaya çıkması gerekiyordu. Bu uygulama da ortaya çıktı. Ondan sonra zaten vakıf arazisi diye bir kavram, mesela Fedek arazisinde, Fedek hurmalıklarında Hazreti Fatma'nın babadan miras istediği bir pay vardı bunun gibi. Dolayısıyla peygamberler miras bırakmaz hükmünce Ebu Bekir'in Sıddık bu payı vermedi. Üzerinde uzun sözler ediliyor. Şu anda bizim konumuz değil. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şahsında böyle bir uygulama da var. Bir Müslüman güç, kudret, kuvvet bir bölgeyi kılıç zoruyla, yani savaşarak silahla elde ederse hükümler var. Enfal suresi var. Yes'elûneke anil enfal kulil enfal diye giden Enfal suresi. Bu sure-i celile uzunca bir suredir. Ganimetlerin taksimiyle ilgili burada bilgi vardır. Özellikle Havazin'le yapılan savaştan sonra, Mekke fethinden sonra ganimetlerin taksimi konusunda uzun uzadıya hadiste, uygulamada, yani Peygamberimizin sünnetinde pek çok hükümler söz konusu oldu. Bir ganimetlerin taksimi hususu var. Bir de böyle fey var. Yani madenlerden, araziden, öşürden, ondan sonra haraçtan, cizyeden, yani gayrimüslimden elde edilen bu topraklardan gelen gelirler, bunların da taksimi Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretleri bunların da taksimini bize belirli bir disiplinle tavsiye ediyor. Burada ayet-i kerimede devam ediyoruz. 6. ayeti, 7. ayeti Bismillahirrahmanirrahim. Allah Celle Celaluhu ma efe Allahu ala rasulihi. Fethedilen memleketlerin ahalisinden savaşmaksızın min ehlil kura, min ehlil kura. Yani o Beni Nadir, yani Nadir oğulları arazisinden herhangi bir savaş sonucu olmaksızın bir feyi, fey diyoruz buna, yani mülkü ala rasulihi, Resulüne verdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme verdi. Bu verdikleri felillahi, bir Allah içindir.
Yani Allah içindirden maksat Allah'a bu mallar verilecek anlamına değil. Bunların taksiminde birinci söz Allah'a aittir. Allah Celle Celaluhu bu taksimi yapar. İkincisi velir Resul. Resul içindir. Yani Nebi Aleyhisselatü Vesselam içindir. Dolayısıyla Allah Celle Celaluhu'nun izin verdiği ölçüde Nebi Aleyhisselam bu malların dağıtımını gerçekleştirir. Karar ve yetki ona aittir. Hiç kimse oturup da bir meclis kuralım, bunun dağıtımını aramızda karara bağlayalım, bu karar çerçevesinde malları dağıtalım demez. Bu konuda söz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemedir. Ve Resulullah aleyhisselatü vesselam'dan sonra Allah Resulü'nün uygulamak noktasında bir sınırla çerçevelendiği şey de velidil kurbe, yakın akrabaya, vel yetame, yetimlere, vel mesakin, miskinlere, yani karnını doyuracak noktada ancak geliri olanlara, bugün için konuşursak asgari ücretin altında geçimi olanlara. Mesela buradan bir devlet yönetiminde hukuk çıkar. Devlet gelirlerinden asgari ücretin altında bir gelir sahibi olanlara belirli kaynaklardan, ülkenin belirli kaynaklarından bir şeyler verse bu caizdir, bu doğru olandır. Bunlar tabii şimdi ben çözümlerini burada hemen ortaya koymak noktasında değilim. Bu memlekette uzmanlar var, bu konuyu okuyanlar, ama maalesef meseleyi özünde tartışmıyorlar. Meseleyi çok farklı yerlerde dillendiriyorlar. Çünkü dertleri iman ve İslam değil, sıkıntı da burada. Ve ibn-i sebil, yolda kalmışlara verilir bunlar. Niçin? Şunun için ki key la yekune duleten beynel agniyai minküm. Sizden zengin olanlar arasında güç dolaşmasın diye. Servet sadece zenginler arasında dönüp durmasın diye. Yani servetin belli bir tekelde toplanmasını Rabbi Zülcelal reddediyor. Bunun için mesela bir zekat sistemi koymuştur. Zekat malın gelirinden verilen vergi değildir. Devlet vergisi hiç değil zaten. Yani bu vergi devletin vergisi değil, Allah'ın koyduğu 40'ta bir esası. Zekat malın tümünden alınır. Mesela diyelim ki işte bugün Vestel bir kurumdur, kuruluştur. Bunların işte holdingdir. Pek çok yan fabrikaları vesairesi var. Buralarda üretim yapan makineler zekata tabi değildir. Üretim için kullanılan mekanlar zekata tabi değildir. Çünkü bunlar giderleri olan şeylerdir. Geriye kalan üretilmiş malların tümü, yani kazanç olsun olmasın, yani o sene diyelim bizim için mesela Türkiye'mizdeki şu andaki kanunlarla bir insan zarar gösteriyor, vergi vermiyor devlete.
İslam hukukunda böyle değil. Bir kimsenin 81 gram altının üzerinde yıllık elinde bütün harcamalarından sonra mal birikmiş servet kalırsa o servetin 40'ta biri dağıtılması lazım. Ki Tevbe suresinin 60. ayetinde lil fukarai aynı buradaki gibi başlar vel mesakin ve ibn sebil diye vel yeteme diye gider ayet-i kerime. Dolayısıyla 8 sınıf insandır. Rabbimizin tayin ettiği yerlere bu zekat verilir. Bir zamanlar bir hesap yapmıştık 1980'lerde. Bursa'nın zenginlerinden zekat hakkıyla alınsa Bursa'da bir yıl içinde evsiz insan kalmıyordu. Hiç, ama herkes evini alabiliyordu. Bunun üzerinde durmak lazım. İslam'ın ekonomisi olmazsa Müslümanın hürriyeti olmaz. Değerli kardeşlerim, İslam'ın ekonomisi insanın hayatında cereyan etmezse müminin hürriyeti, bakın bir daha söylüyorum, müminin hürriyeti olmaz. Çünkü ekonomik olarak güçlü olan insan toplumlarına yeryüzünde musallat olabilecek düşman olmaz. Tarihe bakınız. Güçlü devletlerin hasımları daima onun karşısında sıraya dizilmişlerdir. İşte Kanuni Sultan Süleyman'dan yardım istedi Fransızlar. O sınıra gittim ben. Karlsruhe taraflarında. Kanuni'den yardım istediler. Almanlar, özür dilerim, Fransızlara karşı o gün için yardım istediler. O gün tabii Alman devleti yok o zaman için. Tarihi bir serüvene girmeyeceğim. Sadece bir Karlsruhe'de müzede sergilendiği için söylüyorum. Kanuni dedi ki ben şu anda meşgulüm, sağa sola gidiyorum, savaşıyor insanlarım. Size yeniçeri elbisesi göndereyim. Elbiseleri askerlerinize giydirin. Sınır boyunda onlar dolaşsınlar. Bu bile saldırıların bitmesi için yetti. Yani düşünün, Müslümanın elbisesinin heybetinden korkan bir dünya oluşur. Şimdi bir sürü, bir sürü efendim ne deniyor onlara, böyle hayali bir senaryo üretiliyor. İşte koronavirüsle ilgili, gelecekle ilgili. İşte Bill Gates şu anda çıktı piyasaya gene. Gelecekte dünya nüfusunu 50 milyonlara kadar düşürme anlayışı, insanların tamamının zihinlerini, bedenlerini, hücrelerini kontrol etme anlayışı. Dün akşam Mehmet Ali Bulut diye bir kardeşi dinledim. Aynı şeyi işte o uzun uzun anlattı. Tasarılar, tasarımlar, sözler, söylenenler doğrudur belki. Allahu alem. Ama mümin güçlüyse bunlar gerçekleşemez. Şu anda dünya bugün bu hastalığı yaşıyor ve insanları bu hastalıktan koruyacak adalet mekanizmasına sahip bir güç yoksa bundan insanlık utansın.
Bundan insanlık utansın. İnsanlığı köle etmişler, birleşmiş milletlere köle etmişler ve insanlık belirli odaklar kurmuşlar. Dünya Bankası'nı kurmuşlar. Efendim finans kaynaklarını devletlere borç veren faizle mekanlar, mıntıkalar kurmuşlar. Müminler de zekatını tam vermiyorlar. Ekonomilerini Kur'an'a göre yönetmiyorlar. Dolayısıyla bu anlamda zayıf düşmüşler ve kesinlikle ve kesinlikle köleleşmişler. Allah Celle Celaluhu şerlerinden muhafaza etsin. Bu konu geniş. Girsek bitiremeyiz. Ama belli yerlerde tekelleşmiş sermaye yok İslam'da. Ama Marksistlerde olduğu gibi sıfırlanmış sermaye de yok. Sınıf toplumu yok İslam'da. Ama sınıf toplumu yok derken insanların arasında efendim yetkileri gene farklı yollarla eline almış komünel yapı da yok İslam'da. Yani ne komünizm, ne kapitalizm, ne faşizm, ne sosyalizm, izimlerin tamamının İslam'da yeri yoktur. Bütün bunlar silinmiş ve atılmıştır. Ve mâ atâkumur rasûl. Bu uygulama konusunda Resul size neyi verirse fehuzuhu, onu alınız. Kim demiş sünnet yok, uygulama yok, uygulama bize örnek olmaz. İşte o dönemde video mu çektiler de Resulullah'tan gelen bize haber doğru olsun. Olur mu öyle saçma iş? Müminler Allah'ın Resulünü o kadar çok seviyorlardı ki onun her halini takip ettiler. Sonra büyük bir kısmını kayda geçirdiler. Meseleyi bir sisteme koydular. Eleştirel açıdan hadislere baktılar. Kurallar koydular. Tahkiklerini yaptılar. Tahlillerini yaptılar. İlletlerini belirlediler. Neticede Resul'ün geriye bıraktığı bir şey vardır. O da sünnet diyoruz biz buna. Sünnet olmazsa farzı yaşayamaz insanlar. Sadece namazda bir ara söylemiştik. Mahmut Toptaş Hoca, Allah ondan razı olsun. Hadi bakalım bir namaz kıldın, söyle şimdi bana. İftitah tekbirini aldın, Kur'an'da var mı? Fatiha'yı okudun, Kur'an'da var mı? Zamm-ı Sure'yi okudun, Kur'an'da var mı? Semiyallahu limen hamide Kur'an'da var mı? Subhane Rabbiyel Ala Kur'an'da var mı? Her şeyi Kur'an'dan çıkaracaksak, bunlar da yoksa o zaman sen kime göre namaz kılıyorsun? Namaz kılıyorsan peygamberi taklit ediyorsun demektir. Allah akıl fikir versin. O yüzden وَمَا أَتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا. Resul size neyi yasaklamışsa onu da terk edin. Resul size neyi yasaklamışsa onu da terk edin. Şu ayet-i kerimeye bir bakayım, müsaade edersiniz. İnşallah demek ki burası söyleniyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyüher Resulü la yahzunkellezine yusari'une fil kufr. Evet. Bunun ötesinde başka bir yerde daha geçmiş ama şey açısından neheküm, ona da bir bakayım bir tanem. Evet. Bu ayet-i kerime çok şöhretli Müslümanlar arasında. Bugünkü insanlar bunu sadece Kur'an size verirse Allah onu alın, bu anlama gelir diyorlar. Ama sünnetsiz olmaz. Fey taksimatında Allah Resulü'nü takip etmek şarttır. Vettekullah, Allah'tan sakının, korkun, saygı gösterin, Allah'ın kanunlarına riayet edin. Efendim innallâhe şedîdul ikâb, Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretlerinin cezalandırması çok şiddetlidir. Bu lil fukarâil muhacirin ellezîne uhricu min diyarihim, ülkelerinden çıkarılmış muhacirlerin fakirleri içindir o fey. Ondan sonra ve emvalihim ve mallarından koparılmış yebtegûne fadlan minallahi. O kimseler Allah'ın fazlını isteyerek ve rıdvana ve rızasını isteyerek özellikle efendim bu ve yansurun Allah ve Allah'ın kendilerine yardım ettiği ve Resulehu ve yansurun Allah, Allah'a yardım eden ve Resulüne yardım eden ulaike humus sadıkun, sadık olan kimseler içindir. Bu ayetle ilgili önümüzdeki oturumumuzda buradan başlayalım inşallah 8. ayetten. Rabbi Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri bize yardım etsin. Bu mallar özellikle Allah Celle Celaluhu'nun rızasını isteyerek ülkesini terk etmiş, mallarını terk etmiş, Allah'ın dinine yardım etmiş, Resulüne yardım etmiş, sadık diye nitelenen insanlar içindir. Bu manayla başlarız inşallah. Bundan sonraki konuşmamıza haftaya salı günü olan olmadı çarşamba günü size ulaşırız. Rabbi Zülcelal beni affetsin, eksiklerimi ve kusurlarımı bağışlasın, yanlışlarımı unuttursun, doğrularla amel etmeyi nasip etsin. Sizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.